30 Ağustos'ta olduğu gibi 29 Ekim'de de koronavirüs tedbirleri hatırlandı ve İçişleri Bakanlığı'nın bu açıklamasıyla çeşitli alanlarda yasak gerekçesi oldu.
Maalesef iki set, iki ayrı hukuk var, iki ayrı standart var, iki ayrı uygulama var. Muhalefete ayrı, AK Parti gibi düşünmeyenlere ayrı, AK Parti yandaşlarına ayrı. Mesela AK Parti'nin kongrelerine izin var, baronun genel kuruluna izin yok. Tam bir hukuksuzluk durumu ve bunların belli ki bir gündemi var.
Tabii doğru.
Yıllardır süregelen ve nakış gibi işledikleri.
İşte Cumhuriyet'in altının oyulmasından söz ederken
Yani Cumhuriyet'in altının oyulması, evet barışık değiller dedik ya programın başında, ne ilkelerine ne kendisine.
nedir bu plan program, daha doğrusu daha önceki hazırlanan senaryo, merak ediyorum.
Ve vallahi söylemler, yani benim de okuduğum, duyduğum işte halifeliğin geri gelmesi, yeniden Osmanlı, Büyük Türkiye bilmem ne, yani
Dünya liderliğine soyunması Erdoğan'ın buna benzer şeylerin lafı sözü edilir oldu gerçi ve her seferinde de görüyoruz.
onlar hikaye, onlar hayal tabii, öyle lider. Şimdi bakın mesela Ayasofya'nın açılmasına İslam dünyasının olumlu bir tepki vermesi beklenirken İslam dünyasının Fas ürünlerimize %90 vergi koyuyor. Suudi Arabistan Türk mallarına boykot uyguluyor. Birleşik Arap Emirlikleri Atina'ya savaş uçağı gönderiyor. Mısır Rum kesimiyle, İsrail'le, Yunanistan'la ortak tatbikatlar yapıyor. Bu saydıklarımın hepsi İslam dünyasından.
Evet.
Yani o kadar bir yalnızlığa, bu hayal ümmetin liderliği falan, bunlar hayal peşinde koşmak, ego tatmini. Yani burada milletin kurmak istediği cumhuriyeti sana kurulmuş, tepsi içinde hediye edilmiş. Sen onu koruyacağına dediğiniz gibi altına, ama belli bir ajandaları var, belli bir şeye doğru gidiyorlar.
Orta Doğu bataklığına doğru hareket ediyorsunuz.
Toplum buna ne kadar direnecek, basın ne kadar direnecek, yeni nesillere biz bu kültürü nasıl aktaracağız, ne şekilde aktarmamıza izin verilecek?
Aşılacağız, aktaracağız.
Endişe verici bir durum ama işte dediğim gibi ne bir millet ne bir devlet bilinci henüz toplumu kapsayacak şekilde örnekleri var, yerleşmemiş. Ve çok zor günler bekliyor Türkiye'yi bu açıdan.
Evet.